Nihat Genç kafayı yemiş. Nihat Genç kafayı yemiş. Atatürk'ü kullanmayın kardeşim. Gidin başka bir şey kullanın. Neyse. İyi veya kötü niyetli. Babam bile olsa Mustafa Kemal Atatürk'e iftira atıyorsa burada yerden yere vururum onu. Umurumda da olmaz. Kim oldu da umurumda değildir. Çünkü iftira atıyorsun sen. Bu yaptığın iftira Mustafa Kemal Atatürk'e insanlık düşmanı diyebilecek kadar alçaklaşabilmişsiniz. Helal olsun hepinize. Ne kadar alçak olduğunuzu gördük. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Sanırım anlatmak istediğimi anlatmışımdır diye düşünüyorum. Nihat Genç kafayı yemiş.
Yatsı namazını kıldı. Yüzbaşı Selahattin romanda yazar. Yatsı namazını kıldıktan sonra askerlerimiz orada Karadeniz'de çavuşlar kenara çekilir ve horon teper. Horon teperler. Gemiler de oradan. Oradan yüzbaşı dayanamaz. Ya der, ne gamsız adamlarsınız, askerlere sigara çeker güya yani aklınca. Ya ne gamsız adamlarsınız. Burada dünyanın en büyük gemileri gelmiş. Ülkenizi zapt edecek. Siz burada horon tepiyorsunuz der. Laz çavuş der ki, ya komutanım der. Niye bu kadar tedirginsiniz? Onların istediği kadar gemisi olsun. Yukarıda Allah var. Bizim arkamızda Allah, Allah, Allah var. Mustafa Kemal Samsun'a çıktığı zaman Topal Osman gelir. Buralar karışık der. Kaçalım buradan. Pontus çetesi kaynıyor. Ve herkes Mustafa Kemal'in baştan üşüşür. Paşam der. Ülke işgali altında ne yapacağız? Çıkış yok paşam, ne yapacağız? Paşam orada askerimiz kalmadı. Osmanlı tasfiye oldu, askerimiz yok. Padişah kaçıyor. Ne yapacağız paşam? Mustafa Kemal der ki, niye bu kadar tedirginsiniz? Niye bu kadar tedirginsiniz? Onların istediği kadar gemisi olsun. Yukarıda Allah var. Bizim arkamızda Allah var. Allah, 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 Allah. Gerçekten yukarıda Allah var. O askerlerin arkasında Allah var. Ve Allah var. Ve Allah var. Tabii Atatürk'ün anlata anlata bitirilmeyecek çok çok büyük özellikleri var. Mesela hiç unutmuyorum. Mesela hiç unutmuyorum. Mesela hiç unutmuyorum. Kızım Ak, şey, kız kardeşim Akbile. Ya bunlar bilinmez, çok da yazılmaz. Latife'den çocuk yapmadı. Çok önemlidir bu. Yani orada sorunlar morunlar yaşandı falan diyorlar ya. Niye sorunlar yaşandı? Çocuk istemedi Atatürk. Ve kızı, şey, kız kardeşi Makbule'yi de jandarma zoruyla, bu insani bir şey değildir. Bak Atatürk burada insanlık dışı bir şey yapıyor. Jandarma zoruyla, bu insani bir şey değildir. Bak Atatürk burada insanlık dışı bir şey yapıyor. Jandarma zoruyla, bu insani bir şey değildir. Bak Atatürk burada insanlık dışı bir şey yapıyor. Nasıl hani Osmanlı'da padişahlar kendi evlatlarını öldürdü ya, öyle sahneler vardı. Jandarma zoruyla hastanede e, kordonları denilir. Kadının yumurtalıklarını almak, bağlatmak diye. Çocuk olmasın diye. Niye çocuk olmadı? Atatürk çocuğu olmaması için Mücadele etti. Önlem aldı. Hatta biraz daha insani şeyleri zorladı. Sebebi kendi bittikten sonra ikinci Atatürk'ü getireceklerdi. Şimdi belki de dördüncü Atatürk döneminde yaşıyorduk. Yani Cumhuriyet'in yaşaması için benden soy gelmemesi lazım.
Nihat Genç kafayı yemiş. Nihat Genç kafayı yemiş. Nihat Genç kafayı yemiş.
Orada bir kavram dikkatimi çekti ve olayı anladım. Aytmatov bizi mankurtlaştırıyorlar diyor orada. Mankurtla neyi kastediyor orada? Diyor ki Ruslar bizi işte Kırgızlıktan alıkoymaya çalışıyor, Ruslaştırmaya çalışıyor. Modernleşme bizi geleneklerimizden koparıyor. Değerler sistemimizi ortadan kaldırıyor. E, töreleri e, ortadan kaldırıyor. Kötü kötü şeyler yapıyor. Ama benzer durumları ben bizim ülkemizde de görüyorum. Yani sonuçta bu mankurtlaşma dediğimiz şey bellek silmesiyle insanların kimliğinin e, yok edilmesi ve ile köleleştirme e, gibi bir bir şey. Mankurtlaşan insanlar tuhaf bir biçimde kendi değerlerine saldırıyor. Mankurtlaşan insanlar tuhaf bir biçimde kendi değerlerine saldırıyor. E, şimdi bunu okuyunca ya da anlayınca bir bakıyorsunuz ki e, yani ülkede tuhaf bir şeyler var. Adam ben milliyetçiyim diyor. Bir bakıyorsunuz ki milli değerlere saldırıyor. Atatürkçüyüm diyor, bakıyorsunuz adam milliyetçi değil. Ya da dindarım diyor ya da İslamcılık adına teokratik bir takım bir şeyler söylemeye çalışıyor ve bir bakıyorsunuz ki Türk düşmanlığı yapıyor. Ve bunu, bunu başkaları da yapmıyor. Bir bakıyorsunuz ki yani o Türk toplumunun kendi üyeleri de yapabiliyor bunu. E, e, diyorsunuz ki ya burada bir tuhaflık var ve anlıyorsunuz ki bu bir mankurtlaşma, mankurtlaştırmışlar. Dolayısıyla e, böyle e, şimdi Aytmatov e, mankurtlaşmayı insanlığın başına gelmiş en büyük felaket olarak tanımlıyor. Bilmiyor mankurt olduğunu, bilmiyor mankurt olduğunu, bilmiyor mankurt olduğunu veya bazen de e, bu az gelişmiş aydınlarımız oluyor. Kendisini okumuş aydın zannediyor, mankurtlaşmış bu arada ve geri toplumun geri kalanını da mankurtlaştırmaya çalışıyor. E nasıl işte medya aracılığıyla. Ama biz bu arada biz biz olmaktan çıkıyoruz. Biz olmaktan çıkıyoruz. Biz olmaktan çıkıyoruz.
Three, two, one.
Ve hepsi de çoğu da bizden zeki, bizden akıllı insanlar sanat dünyasında, siyasetçi dünyasında.
H D P liderleri Cumhuriyetimize, birliğimize ve milli birliğimize karşı onarıcı
Ve hepsi de çoğu da bizden zeki, bizden akıllı insanlar. Ve hepsi de çoğu da bizden zeki, bizden akıllı insanlar siyasetçi dünyasında, siyasetçi dünyasında, siyasetçi dünyasında.
binlerce insanımızı şehit eden
Ben kalk H D P yasaklansın demiyorum. Ben kalk H D P yasaklansın demiyorum. Ben kalk H D P yasaklansın demiyorum. H D P yaşasın, H D P yaşasın, H D P yaşasın.
ve ülke bütünlüğümüz açısından sorunlu hale gelmiştir.
Sonra de değiniriz bunlara.
Nihat Genç kafayı yemiş.
Vatan Savaşı'nın başarısı ve bölücü teröre Mücadele için P K K'nın siyasi uzantısı olan H D P.
Bizi de büyüten, hepimizi de büyüten, bizi de büyüten, hepimizi de büyüten, bizi de büyüten, hepimizi de büyüten, bize de büyük dersler, siyasi dersler çıkartan, bizim de varoluşumuza yani, bizim de varoluşumuza yani, bizim de varoluşumuza yani, bu fikirler, milliyetçilik fikri, vatanseverlik fikri, sosyalizm fikri, ekonomi, bir takım görüşler, fikirler, sendikalar, haklar, bütün bunların da kökenidir burası yani. Avrupa Birliği kendini başka, değil mi, daha güçlü ittifak, bir güvenlik sistemleri kurabilir. Kendi kendine kararlar verebilir. Ya yakışır mı? Koskoca bir şeye, koskoca bir Avrupa uygarlığına, kültürüne, akademisine, tarihçisine, yazarına, buluşlara, bilim adamlarına, değil mi? Dünyaya yön veren bir evrensel yasaları var. Köpek haklarına kadar binlerce sayfa metin var. Manifesto metinleri var. Fransız İhtilali gibi, insan hak evrensel gibi falan gibi. Şimdi bu bilinen Avrupa, yani bilinen Avrupa dediğimiz bu İkinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa Birliği'ne giden, entegre olan, parada, sınırda, her şeyde entegre olan bu Avrupa, arkasında da altı yedi yüz yıllık Rönesans ve aydınlanma kültürü almış. Avrupa şimdi liderlerini arıyor. Avrupa bağımsızlığını arıyor. Bildiğimiz Avrupa, Amerika'nın köpeği olarak şu anda utanç içinde. Avrupa'nın işi gücü yok da Dostoyevski okumayacağım diyor, Çaskoski okumayacağım diyor falan ya da bütün bunlar bu dört yüz yıllık Avrupa kültürü ve medeniyetini köpek yapamaz. Yaptılar. Aa, Amerika ya utanıyorum ben. Ya bizi yetiştiren nedir yani? Ya bizi yetiştiren nedir yani? Ya bizi yetiştiren nedir yani? Biz utanıyorum ben. Fransız yazarlar, İngiliz yazarlar, sanatçılar, artistler hep bunları okumadık mı abi? Utanıyorum ben. Bir de bunlar Fransızca yapmış adamlar yani. Cumhuriyet okumaya başladığı zaman yani bağımsızlık kavgası nedir, cumhuriyet nedir, yasa nedir, hür ve bağımsız bir insan nasıl yaşar, bireyle kral arasında eşitlik nasıl kuruldu, bunları Fransız ihtilalinden, bunlar tarihlerinden öğreniyor çoğunu yani. Hepsini yaşadıktan sonra bana en korkuncu ne de? En korkuncu Avrupa'nın böyle kısırık pısırık kişiliğini kaybetmesi. Yani çünkü Avrupa medeniyeti lan, yüz milyonlarca kitabım var, akademim var, buluşların, keşiflerin, insanlık maddelerin, hukuk. Şimdi dört yüz yıldan değil, ta geçmişine kadar, Yunan'ından Roması'na kadar büyük bir, bir şey var, birikim var. Ya utanıyorum, utanıyorum, utanıyorum ben, utanıyorum ben, utanıyorum ben.
Son dönemde doğrusu çok fazla salakça şey duymuştuk ama bu kadar salakçası kolay kolay söylenmez, söylenmez, söylenmez. Ee...
Nihat Genç kafayı yemiş.
Siyasetine karşı bir milli birliği organize edebilmeliyiz, yan yana getirebilmeliyiz. Bu Türk, Türkiye halkının son şansıdır. Türk, Türkiye halkının, Türk, Türkiye halkının, Türk, Türkiye halkının, Türk, Türkiye halkının, Türk, Türkiye halkının.
Asit, asit, asit. Sil. Olmaz böyle bir şey.
Ama bu küfür.
Küfür değil bu.
Evet.
Yani e, şey dedim, hadi git oradan.
Hadi git oradan, öyle söylersin.
Pekala. Ee, bir e, soru daha.
Ben ihanet ve işgale ve işbirliğine bulaşmamış Çok iyi. Bir parti görün, bir kurum görün. Onun kapısında Orospu gibi, Orospu Selahattin gibi, Selahattin gibi ona hizmet eder. Bir piç, piç, piç. Annesini temiz sü- sütüne içmiş tertemiz çocuklar yok mu? Tertemiz çocuklar yok mu? Ter, ter, ter yok mu? Yok mu?
Ankara'ya doğru yürüyüşümüze devam ediyoruz.
Evet. Pekala. E, bir e, soru daha.
Eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız iki şansınız vardır. Bir, Mustafa Kemal'in askeri olursunuz. İki, emperyalistin uşağı olursunuz. Üçüncü seçenek yoktur. Burada nokta koyuyoruz. Koyuyoruz. Koyuyoruz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Bombalandıkları için gelmediler, gelmeleri için bombalandılar.